10 numara bir başka soruyla yine karşı karşıyayız. Soruyu bir özetleyelim de önce ondan sonra konuşalım. Ayşe ve Ömer diye soruda iki kişi var. Başka ne var? Bugs Bunny, Casper, Peanuts, Red Kit, Temel Reis. 5 değişik çizgi film izleniyor. Başka ne var? Bu çizgi filmleri çocuklar hafta içi günlerde 5 günde izliyorlar. Bir de hafta içi 5 gün. Soru sana oldu 3 değişkenli. Şimdi ne demiştik biz daha evvel? Slaytımızın en başında soruda eğer günler, aylar, yıllar, haftalar, ürünlerin fiyatları, çocukların yaşları varsa sıralama bu tabloya göre yapılmalıdır demiştik. Biz de öyleyse sıralamamızı hafta içi günlere göre çiziverelim. Şöyle olur sanırım. Yani bilgisayar ekranında bu kadar çizebiliyoruz. İdare edin. Tamam. Hafta içi 5 gün. Tamam. Bu da oldu. Günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri olmak zorunda. Çocuklarımızda Ayşe ve Ömer adlı çocuklarımız var. Şimdi soruyu dikkatlice okuyup başlayalım çalışmaya. Ayşe ve Ömer adlı kardeşler televizyonda hafta içi her gün sadece biri yayımlanan Bugs Bunny, Casper, Peanuts, Red Kit, Temel Reis çizgi filmlerini izlemektedirler. İki kardeşin izlediği çizgi filmler ve çizgi filmlerin yayımlandığı günlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. İki kardeş de üçer çizgi film. Üç tane Ayşe, üç tane Ömer izleyecek. Üçer çizgi film izlemektedir. İki kardeşin de ortak izlediği tek film çarşamba günleri yayınlanmaktadır. Çarşamba gününde bir ortaklık var arkadaşlar. Çarşamba günü ortaklık var.
Demek ki diğer günlerde ortaklık yok. İki kardeş de art arda en fazla 2 gün, 3 gün olmayacak. En fazla 2 gün çizgi film izleyebilirler. Red Kit'i yalnızca Ayşe izlemektedir. Red Kit'i yalnızca Ayşe izliyor. Böyle alayım. Red Kit'i yalnızca Ayşe izliyor. Başka ne demişti? Temel Reis'i de sadece Ömer. Temel Reis'i de yalnızca Ömer izliyor. Ömer'in izlediği çizgi filmlerden biri pazartesi günü yayınlanmakta. Ömer'in izlediklerinden biri pazartesi günü. Burası kesin dolu. Kesin dolu. Casper perşembe günleri yayınlanıyor. Perşembe gününde Casper var. O zaman bir şey söyleyeceğim. Hocam Red Kit'i sadece Ayşe izliyorsa çarşamba günü ortak izlenen film Red Kit olmaz. Temel Reis'i sadece Ömer izliyorsa çarşamba günü birlikte izlenen film Temel Reis olmaz. Casper'da perşembe günü ise çarşamba günü ortak izlenebilecek, çarşamba günü ortak izlenebilecek tek film ne olabilir acaba? Benim aklıma şey geldi. Artık bak, Casper perşembe günü. Çarşamba değil, ortak değil o zaman. Red Kit'i sadece Ayşe, Temel Reis'i sadece Ömer. O zaman geri kalan iki film vardı ya. Bugs Bunny veya Peanuts. Çarşamba günü izlenebilecek filmler maksimum bunlar olabilir. O zaman ben de ihtimalleri değerlendirmem gerekir. Ne yapıyorum biliyor musun şimdi? Az önceki mesele. Az önce de iki tablo yapmıştık. Çünkü ben o riski göze alamam. Bir tanecik sınava gireceğim de bir sınav kazanacağım. Olursa yüzüm gülecek. Riskleri göze almam. Ben işimi sıkı tutarım. O zaman dedim ki şurası ortak olacak. Kesin aynı olacak. Şurası da kesinlikle dolu olacak. Değil mi? O zaman birinci ihtimalde dedim ki çarşamba günü izlenen film, ortak olan film Bugs Bunny olsa ne olur? Ya da Peanuts olsa ne olur diye merak ettim. Bir daha. Bir çocuk maksimum 2 gün, bir çocuk maksimum 2 gün izler. O zaman şöyle bir olayı da keşfettiniz mi? Ömer pazartesi günü ve çarşamba günü film izliyorsa salı günü film izleyemez, doğru mu? Ömer salı günü film izleyemez çünkü salı günü de izlerse 3 film peş peşe gelir, mümkün değil. Tamam. Öyleyse devam edelim. Casper perşembe günleri yayınlansa Bugs Bunny'de, onu da bir not edelim. Bugs Bunny'de Red Kit'ten daha önceki bir gün yayımlanmalıymış. Bunu da bildim. Hocam Perşembe günü Casper filmine geldim. Perşembe günü Casper kimde olabilir? Perşembe günü Casper kimde olabilir? Bana bir cevap ver. Perşembe günü Casper'ı kime yazayım? Var mı bir fikriniz? İsterseniz ben deneyeyim. Neyse ben deneyeyim. Sizden bir cevap gelmedi. Bak şimdi. Pazartesi günü Ömer film izliyorsa, pazartesi günü Ömer film izliyorsa, pazartesi günü Ayşe film izlemez. Ayşe mutlaka salı günü film izler. Her gün bir tane film yayınlanıyor. Ayşe salı günü film izliyorsa perşembe günü film izleyemez. 3 tane peş peşe gelmez. Casper ancak gelir aşağıda Ömer'e kalır. Alt tablo için. Eğer Ömer pazartesi günü film izliyorsa pazartesi günü yayınlanan filmi beraber izlemezler. O zaman kesinlikle Ayşe salı günü film izler. Ayşe salı çarşamba film izliyorsa perşembe günü film izleyemez. Casper mecbur mecbur Ömer'e kalır. Ömer de cuma günü başka film izleyemez çünkü 3 tane peş peşe olması yasak. Ömer cuma günü film izleyemez. 3 tane peş peşe olması yasak. Tek bir şey kaldı. Şu bilgi. Bugs Bunny Red Kit. Bugs Bunny Red Kit'i nereye yazalım şimdi? O zaman Red Kit sadece Ayşe'nin izlediği filmdir. Bugs Bunny Red Kit'ten önce olduğuna göre en sona da Peanuts kalır. Ömer'in de temel reisi pazartesi sabahına kalır. Yine Bugs Bunny Red Kit sisteminden ötürü Red Kit mecburen cuma gününe kalır. Red Kit'ten önceki bir gün Bugs Bunny salı gününe kalır.
Ömer'in Temel Reis'i de yine ancak pazartesi gününe kalır. Çünkü her gün sadece bir film yayınlanıyor televizyonda. Beraber film izlemeleri yasak. İşte çıkmış 10 numara 5 yıldız bir soru. Bu bilgiler eşliğinde Ömer, Bugs Bunny, Peanuts, Casper hangilerini izlemiş olabilir? Ömer Bugs Bunny izlemiş olabilir. Peanuts ortak izlenen şey Peanuts'sa o da olur. Casper, Casper'ı zaten izliyor. Cevap E seçeneği hepsi olur. Evet, birinci sorunun sistemi bu. Cevap Edirne. İlk sorunun cevabı Edirne. Bunu not et bir kenara. Devam edelim. Sıradaki soru. Şunu şöyle yana alayım. Şimdi şöyle bir temizleyelim. Heh. Bugs Bunny Peanuts'tan sonraki bir gün yayınlanmaktadır falan diyor. Hangisi kesin olarak yanlıştır? Bugs Bunny Peanuts'tan sonraki bir gün. Valla belki olur, belki olmaz. Belki önce, belki sonra. Temel Reis Peanuts'tan önceki bir gün. Evet, bu kesin doğru. Red Kit Casper'dan önceki bir gün. Hayır, Red Kit ta Cuma gününde. Önceki bir gün değil, kesinlikle sonraki bir gün. C şıkkı mutlaka yanlış seçenek işaretledim. Üçüncü sorudayım. Aşağıdaki çizgi filmlerden hangileri art arda günlerde izlenmiş olamaz? Bugs Bunny Temel Reis. Bak alt tabloda mümkün. Bugs Bunny Peanuts. Evet, alt ve üst tabloda mümkün. Peanuts'la Red Kit. Hayır. Peanuts'la Red Kit asla peş peşe günlerde olamaz. C şıkkı kesinlikle yanlış seçenek. Son soru. Her iki kardeşin izlediği çizgi filmlerin ve çizgi filmlerin yayımlandığı günlerin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi gerekir? Pazartesi günü izlenen film, Temel Reis, onu biliyorum ben. Salı günü izlenen çizgi film, bak salı günü Peanuts mı var, Bugs Bunny mi var? Bunu bilirsem bu tablo çözülür. Cuma günü izlenen film Red Kit, onu biliyorum. Red Kit'in yayınlandığı gün, Cuma günü onu biliyorum. Temel Reis'in yayınlandığı gün o pazartesi, onu da biliyorum. Bana sadece B seçeneği lazım. 10 numara bir soru.